Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tahta kaşık boyama yapacağım. Tahta kaşıklarımızı boyayacağız. Evet, ben ilk olarak tahta kaşığıma papatya çizmek istiyorum. Kahverengi gerekiyor. Kahverengim burada. Papatyayı bu kısma çizeceğim. Şöyle şuradan kök gibi olacak. Şuradan kökü başlıyormuş gibi göstereceğim papatyayı. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sapı olsun istiyorum. Azıcık bir sapı olacak. Küçük olur çünkü papatyalar. Evet, sapını şu anda boyadım. Size de göster. Şöyle bir sapı var. Evet, papatyamızın şöyle bir sapı var. Sapında şimdi sonrası için sarımı aldım. Sarıyla bir yuvarlak alıyorum. Yuvarlağın içinde boyadık. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda. Kenarlarını da kırmızı yapmayı düşünüyorum. Şöyle şey kalemle yapacağım kırmızıyı. Başladım. Tamamdır. Şimdi içini boyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim şu an. Hemen size gösteriyorum bu kökteki papatyamı. Şöyle kökte bir papatya yaptım. Şu şekilde çok tatlı göründü bence. Şimdi başka ne çizeyim onu düşüneyim. Şuraya bir ne çizsem? Ortaya ne güzel olur. Bir düşünelim. Çocuk çizsem ortaya. Veya bunun konusunu bir belirlesek. Ben biraz düşüneyim arkadaşlar. Sonra tekrardan geleceğim. Evet. Arkadaşlar karar verdim. Buraya da bir sürü çiçek çizeceğim böyle. Bir yana bir sağa bir sola bir alta doğru falan çizeceğim. İlk köklerini halledeceğim. Başlıyorum. Mesela birinin kökü şu tarafa doğru olsun istiyorum. Kalın oldu biraz olsun. Of, tamamdır. Şöyle. Şurada bir tanesinin sapı var. Şöyle bir tanesinin olsun.
Şurada bir tanesinin var. Şöyle bir tanesinin olacak. Şöyle bir tanesinin aşağı doğru. Bir de şöyle bir tanesinin yukarıya doğru. Olsa 4 tane yeter bence. Bir yapalım sarı yerlerinden de başlayarak. Şimdi sarı yerlerini yapıyorum. Bu nereydi? Bu burayaydı. Şöyle bir boyama atıyorum. Nereydi? Bunu aşağı yapmıştım. Bunu aşağı doğru. Bunu böyle yapmıştık. Bunu da şöyle yapmıştım. Birkaç tane daha çizeceğim arkadaşlar. Sonra göstereyim. Bir tane de şöyle olsun yukarıya doğru. Bir tane de şuradan olsun. Bir de şöyle bakan yapalım. Şu da alta doğru bakan olsun. Birkaç tane daha sap ekledim. Şimdi onları yapıyorum. Bu alta doğru, bu yukarıya doğru. Bu tamamdı. Bunu da tarafa yapmıştım. Bunu da bu tarafa yapmıştım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi çiçeklerini ekleyeceğim. Rengarenk. Şurada benim çok güzel fosforlu olanlardan var. Dur, sarı eklemeyelim. Turuncu var, yeşil var falan. Öyle ekleyeceğim. İlk olarak turuncuyla başlayayım. Mesela şu turuncu olsun. Yaptım turunculukları, içini boyuyorum. Bu turuncu tamam. Turuncumuz tamam. Kenara koyuyorum. Şurada bir pembem var. Pembeyle yapacağım. Pembeyle olan şu olsun. Güzel görünüyor. En ortadakini yaptım arkadaşlar pembe. Şimdi de onu boyuyorum. Biraz şey görünüyor olabilirim. Evet arkadaşlar, şöyle iki tanesini yaptım. Çok güzel oldu iki tanesi. Şimdi bir tane yeşil, mor var. Mor yapayım ilk önce. Moru da yanlarına yaptım arkadaşlar. Çok güzel görünüyor şu anda. Bu arada önüne başka bir şey çizeceğim. Arkasına başka bir konu çizeceğim. Önüne çiçek konulu. Arkasına da başka bir şey konulu çizerim artık. Bu arada burada da boyamam gerekenler var. Bunları da artık rengarenk bir şekilde bulacağım bayağı. Ay, bunun ucu açılmış ki. Bunun kapağı nerede? İçine mi kaçmış? Bunun kapağı içine kaçmış. Ben içindeki kapağı bir bulayım.
Alamadım. Aldım arkadaşlar. Kapıyı içine koymuş, inşallah boyuyor. Çok güzel. Kimde? Oh, boyuyor. Hı. Şunu da bununla yapalım. Yeşile. Bu yeşil güzel arkadaşlar. Bu yeşilimiz de tamam. Birazcık ne renk yapalım? Kırmızı yapalım bir tane. Kırmızımız olsun. Şuradakini kırmızı yapabilirim. Evet arkadaşlar, şu an kalemle boyamaya çalışıyorum. Bu arada pembe gibi gözüküyor. Kamera tutmak kırmızı. Evet, başka mavi yapmadık. Mavi de yapalım. <laughs> Rengarenk olacak. Bu yüzden her rengi karıştırıyorum arkadaşlar şu an. Boyamak biraz zor oluyor. Hem kameraya bakıp hem de boyamaya bakamadığım için. Evet, bu da tamam arkadaşlar. Durun, ben geri koyayım. Şunları döndürelim. Heh. İçine sığ sığ sığ, içine sığ sığ sığ, içine sığ. Çok zor sığıyor benim kalemim. Çünkü benim 1500 tane kalemim var. Hatta sığmadı. Birazdan sığdırırız. Şimdi kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. Onun içinde arkadaşlar ekran biraz şey oldu. Onun içinde sarı kullanalım. Sarıya sarı olsun yani. Olanlardan var. Yok değil. Sarı aldım. Başka bir tane sarı. Aynı renk çıktı. Neyse. Aman ya, ne olacak? Ne olacak? Evet arkadaşlar, bu da tamamdır. Hiçbir kalem sığmıyor şu anda buraya. Fazlalıkları bir çıkartayım da onları başka bir yere koyacağım. Şunlar artık burada duracak. Sığmıyor ya. Neyse ki şurada da bir tane bölümüm vardı. Buraya kenara koydum. Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Şurada bir şeyim var. Kırmızılı papatyam var. Şurada yukarıda da rengarenk olanlar var. Şu araya da şöyle yeşil şey yapacağım. Yine aynı yeşilimi çıkarttım. O yeşille yapıyorum. Can verir yatağına taşlara. Arkadaşlar ekran kapanacak, o yüzden şey yapıyorum. Az önce video durdurduk sandım. Neymiş. Şu an çok güzel bir dekor ekliyorum arkadaşlar. O yüzden bakamıyorum.
Dekorumu bitirince hemen sizinle ilgilenmeye devam edeceğim. Dekoru güzel yapmam lazım. Evet, güzel oldu arkadaşlar. Ekran kapanıyor. Şöyle bir şey yaptım buraya da. Biraz daha kalınlaştırayım mı yoksa aralara başka böyle noktalar mı ekleyeyim? Bence bu kenarları açık kaldı ya. O kenarlara da buldum. Güzel bir şey buldum. Şimdi aklıma geldi. Hemen onu yapıp size göstereceğim. Evet, yapıyorum şu anda. Yapıp hemen size göstereceğim. Ekran yine kapanıyor ya. Işığı gidiyor. Neden bilmiyorum ama bunu boyadım. Çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Bunu hiç düşünememiştim. Çiçek konulu ya. Çok nefis bir şey geldi aklıma. Çok güzel oldu ama. Kız yeşil nereye gitti? Buraya koymuşum. Bir renk daha lazım. Onu da kırmızı yapacağım arkadaşlar. Bak yine karardı ya. Sinir oldum. Sürekli kararıyor. Şimdi de şuradan alıp sonuncuyu boyuyorum. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Koyayım bu kalemlerimi de yerine. Tabii. Biraz bastırmak zorundayım. Sığmıyorlar. Sığmıyor. Seni bir aradan çıkarttım. Şimdi koydum size. Şu da yer kaplıyor. Bunu da buraya koyacağım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bence bu yönü çok güzel oldu. Hatta bekleyin, diğer türlü göstereceğim şimdi size. Kamerayı şöyle tutayım. Nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Ben bayağı beğendim. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Arkasında birazdan onun da videosunu atacağım. Görüşürüz.